Arkadaşlar bugün a- a- arkadaşımla Edgar <laughs> versus atacağız. Ka- başlıyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Başlıyoruz. Ben bence yanlış aksesuarla girdim ama kendime güveniyorum. Yani kendime güvenim sonsuz. Evet. Tamam. Ben bu bir yıldızla kazanırım. Benim bildiğim bir tane taktik var. Dur. Zorlayacağım onu benim üzerime gelmesine. Gel. Gel gel bir tane gel. Uf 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 uf. Küt. İşte bu, işte bu, işte bu. İyi ki düzgün aksesuar. O da bana geliyor. Al. Dur gelsin gelsin. Gelirsen taktiğim var. Gel gel gel. Gel. Gel üzerime gel. Hiper şarjım da oldu. Üf. Şu an kıyam yaparım ha. Ultiyi gösterip gösterip kaçıyor. Aa, kalkan kalkan. Atla üzerine. Bitti. G G. Bitti bitti bitti. Bitti. Bir daha geliyor. <laughs> İkimizin de bir G G G G G G. Gerçekten yine geliyor. Ta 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 ta. Üzerine ulti. Gel. Ulti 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 ulti. Üf. Bir tane daha. Hoppa. Gel. Uf. Bu kötü oldu. Tam üzerine basacağım. Son kill, son kill. Son kill. Şu an biraz sıkıştı. Evet. Beklenmedik anda atladı ve evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.